Evet, Kayserispor Altay maçı başladı. Emre, Aziz Bey şimdi, Pedro Henrique, Ali Bek şimdi, Fernandes yerden Kanga'ya doğru, Kanga ceza sahası, Kanga savunma girdi araya, köşe vuruş kullanacak Kayserispor. Yerden alttan baş şimdi bıraktı, şut imkanı uzaklardan dışarıya. Gole yaklaştı Kayserispor. Dakika 6. Stackwikes kale vuruşunu kullandı. Kafa vuruşu sekti. Fernandes gelmedi. Mossoro. Mossoro top kaybı. Şimdi bir karşı atak. Kanga. Kanga gidiyor. Kanga tek başına. Kanga ceza sahası. Kanga çekti. Pası sekti. Şut. Direkt. Direkten döndü. Bir şut ve gol! Pedro Henrique. Kayserispor 1-0 öne geçiyor. Dakika 13. Zeki. Mossoro. Mossoro. Savunma girdi araya. Faul. Mossoro ortayı yaptı. Kafa vuruşu sekti. Kanga vurdu kafayı. Pedro Henrique sekti. Aziz Behiç. Mossoro gol pozisyonu. Savunma girdi araya. Kanga şimdi. Karşı atak. Kanga. Uzun bir top. Offside. Offside bayrağı kalktı. Berkay. Orta geldi. Kafa vuruşu sekti. Kanga şimdi. Kanga. Kanga yerden şimdi Ali Bek'e doğru. Ali Bek orta şansı. Ali Bek çekti. Fernandes bıraktı. Emir vurdu. Kaleci. Stanovic. Kafa vuruşu Zeki Yıldırım şimdi Zeki. Mossoro. Mossoro uzun bir top. Sekti. Kapel'de kaldı top. Kapel orta şansı. Kapel son anda müdahale. Pedro Henrique şimdi. Pedro Henrique. Yerden geçmedi pas. Ali Bek şimdi. Ali Bek orta şansı. Ali Bek çekti. Fernandes. Pedro Henrique'ye gelmedi top. Thiam. Yerden Mossoro. Thiam. Tolga. Tolga uzun bir top. Tolga tekrar. Tolga top kaybı. Fernandes. Fernandes. Ali Bek. Ali Bek yerden Kanga'ya gelmedi o top. Mehmet Erdem. Uzun bir top. Mossoro şimdi top kaybı. Kanga. Şimdi Fernandes. Fernandes. Fernandes ara pası geçmedi Zeki.
Uzun bir top. Erhan Çelik'e gel top. Erhan Çelik. Erhan. Mossoro'ya doğru. Emir Dilaver yakın. Emir Dilaver uzun bir top. Kafa vuruşu. Kanga. Kanga yerden Ali Bek'e geçmedi ve ilk yarı bitti. İlk yarı 1-0 Kayserispor üstünlüğü tamamladı ve ikinci yarıya Altay'ın vuruşuyla başlandı. Mossoro, Thiam, Berkay, Mossoro, Erhan, Erhan Çelenk, Erhan şimdi Kapel. Kapel, top kaybı geldi. Berkay, şimdi Kapel. Kapel sıyrıldı. Kapel orta şansı, savunma girdi araya. Şimdi bir karşı atak. Fernandes. Fernandes. Fernandes, Pedro Henrique. Henrique. Top kaybı ama Ali Bek'te kal top. Ali Bek yerden Fernandes. Fernandes'ten Aziz Behiç. Şimdi Emir Dilaver. Emir baktı, verdi. Ali Bek. Ali Bek. 2-0. Kayserispor 2, Altay 0. Gol Ali Bek. Osoro uzun bir top. Sekti top. Kanga'da kaldı top. Kanga. Kanga bekledi. Fernandes'i gördü şimdi. Fernandes yerden Pedro Henrique. Pedro Henrique. Henrique. Fernandes dışarıya. Dakika 64. Kafa vuruşu, sekti top şimdi. Mossoro'ya gelmedi o top. Ali Bek girmedi araya. Mossoro. Thiam şimdi. Tolga. Berkay. Enrique. Panjao. Mario Panjao. Uzun bir top. Mehmet Erdem. Erdem. Şimdi Kazımcan. Kazımcan. Sekti top. Şimdi top kaybı ama offside. Offside bayrağı kalktı, dakika 72. Thiam. Uzun bir top. Kafa vuruşu. Berkay şimdi. Berkay Zeki Yıldırım'ı gördü. Zeki Yıldırım ortayı yaptı. Kafa ve gol! Panjao! Altay golü buldu. Altay golü buldu. Panjao ile golü buldu Altay. Fernandes şimdi. Fernandes. Yerden. Kanga. Lopez. Lopez yerden. Pedro Henrique. Pedro Henrique savunma.
Attama yerden pası Zeki Yıldırım girdi araya. Şimdi Thiam. Thiam. Zeki Yıldırım. Zeki top kaybı. Pedro Henrique kaleci dönen top. Ali Bey kafa. Top sekti Thiam. Thiam uzaklaştırdı. Mario Paja şimdi Zeki Yıldırım gördü. Zeki Yıldırım sıyrıldı. Zeki. Zeki. Rıdvan. Taç. Berkay. Berkay top kaybı şimdi. Ali Bek. Ali Bek uzun bir top.
Eklenen süre 4 dakika.
Kazımcan 90+4. 90+4 verildi. Pancao. Mossoro. Mossoro sırıldı. Mossoro son anda müdahale. Atak devam edecek. Şimdi Kazımcan kaleci dönen top. Savunma uzaklaştırdı. Atak devam edecek. Kazımcan çizgiden çıkardı. Ve son düdük Kayserispor 2 Altay 1.